Merhaba güzide arkadaşlarım. Bu videoda Kazuha üstüne konuşacağız. Keyifli seyirler. Evet, Kazuha hakkında çekilir mi çekilmez mi diye bir yorum yapmayı düşünmüyorum. Çünkü hiçbir karakter hakkında böyle bir yorum yapmak yakışmaz. Kime ne lazım? Buradan sizin hesaplarınıza bakmadan göremem. Mesela birinin main D P S ihtiyacı vardır. Gider Ayaka çeker. Kiminin support ihtiyacı vardır. Gider Kazuha çeker. Ama main D P S ihtiyacı olan biri yine Kazuha çekebilir. Çünkü bu videoda bahsedeceğimiz konulardan bir tanesi de Kazuha'nın bu özelliği. Kazuha'ya main D P S kasarsanız main D P S olabiliyor. Main D P S kasmazsanız, support kasarsanız da support olabiliyor. Ya da full elemental mastery kasıp support yapmak yerine Goblet'ini Anemo damage bonus koyarsanız sub D P S rolüne de uyar. Yani burada tüm rollere uyabilen bir karakterimiz var. Özellikle Anemo olduğu için bu kadar güzel uyuyor takımlara. Mesela Zhongli de Geo olduğu için her takıma uyabiliyordu. Ve çok güzel bir shielder olduğu için. Bu da çekilmemesi gereken bir konuya değinelim şimdi. Kazuha hakkında. Hiçbir yerde tamamen ustalaştığı bir konu yok. Tamam, elemental damage bonusu arttırıyor ultisiyle beraber. Fakat bu da çok mükemmel bir özellik olmaktan onu uzaklaştırıyor. Neden diye sorarsanız, elimizde Zhongli var dediğim gibi. Çok güzel bir shielder. Yerine başka bir shielder koyulamayacak bir shielder. Mesela elimizde Venti var. Çok güzel bir kitle kontrol. Hani onun verdiği kitle kontrolü başka verebilen bir karakter yok. Ya da elimizde Bennett var. Hem atak verebilen hem can verebilen. Hatta C altıya kadar çıkarırsanız Bennett'i Kazuha ile aynı işlevi görüp size Pyro damage verir. Hani sizin istediğiniz element değil ama elemental damage verebilen bir karakterimiz bulunmakta. Kazuha ilk değil. Fakat Kazuha'nın E skill'i onu daha çekilebilir kılıyor. Böyle karışık karışık anlatıyorum. Çekilebilir, çekilemez gibi. Havaya yükselip kendi içine çekiyor yakınındaki düşmanları. Ve bunu herhangi bir yerde görmemiştik. Ayrıca plunge damage'i Xiao'nun plunge damage ile aynı yüzdeye sahip. Buradan çok büyük bir hasar potansiyeli olduğunu görüyoruz. Bu özelliği Xiao ve Venti'nin karışımı gibi gözükmekte. Çünkü havaya yükselmesi aynı Venti gibi. Plunge'ın hasarı da aynı Xiao gibi.
Elemental Mastery kasılıp buffladığı için de biraz Sucrose'a benziyor. Yani biraz karma bir karakter. Bu yüzden hiçbir şekilde ustalığı yok dedim. Fakat bu onu hibrit karakter yaptığı için yani güzel de olmuş olabilir. Tabii kişiden kişiye göre değişir. Ben Xiao kullanmayı seviyorum mesela. Hani yüksek rakamlar görünce mutlu oluyorum. Kazuha'da o kadar yüksek rakamlar yakalanmayacak. Ama mesela elinizde Shield'iniz varsa o Shield'in yaptığı rakamları çok daha yükseğe çıkaracak Kazuha. Tabii ki hasarı düşük diye çekmek istememezlik de olmaz. Mesela Albedo mainleyen insanlar var. Fakat Albedo'nun main D P S olmadığını herkes bilir. Albedo arkada durmak için vardır. E'sini yere koyarsınız. O arkada kendi damage'ini oluşturur. Size yardım eder. Mesela Fischl. Fischl'ı da Ozun'u atarsınız. Size arkadan yardım eder. Ee, ne bileyim, reaksiyon sağlamanıza yardımcı olur. Ama Fischl'ı da main D P S olarak kullananlar var. Physical damage kasıyorlar ve çok güzel de main D P S olabiliyor. Yani bunun gibi siz de Kazuha'yı main D P S yapabilirsiniz. Tabi Elemental Mastery'si de önemli. Onu ayarlamak size kalmış. Sadece diğer karakterlere göre daha zordur. Kazuha şöyle de main D P S olabilir. Yanına güçlü karakterler alırsınız. Mesela Xingqiu gibi, Xiangling gibi. Xingqiu'nun ultisini basarsınız. Xiangling'in ultisini basarsınız ve düz vuruşlarınızı Kazuha ile yaparsınız. Böyle yaptığınızda da Xiangling ve Xingqiu'nun yaptığı etki sizin etrafınızdaki düşmanları öldürmeye yetecektir. Siz sadece onların aracı gibi olursunuz. Yani onların aracı gibi kullanırsınız Kazuha'yı. Hem bu dediğim şekilde Kazuha'nın E'si de çok güzel bir işlev görür. Çünkü Xingqiu'nun ultisindeki kılıçlar tek bir hedefe gidiyor. Siz bir hedefe vurup Kazuha'nın E'sini kullanırsanız etrafınızdaki düşmanlara o Hydro efekti yayılır. Ve Xiangling'in ultisi de etrafınızda döndüğü için hepsine Vaporize uygular. Böylece çok kolay rakiplerinizi def edebilirsiniz. Hem de main D P S'iniz Kazuha gibi gözükür. Fakat asıl takımınızı taşıyan Xingqiu ve Xiangling olur. Kazuha'yı kullanmanın diğer bir şekli de batarya olarak. Mesela takımınızda Venti'niz var ve direkt ultisini spam atamıyorsa, yani ard arda ultisini basamıyorsa Kazuha'yı kullanabilirsiniz. Kazuha'nın E'sinden gelen parçalar sizin Anemo karakterinize daha fazla enerji olarak döner ve ultisini daha çabuk atabilirsiniz. Kazuha'yı çekmenizi sağlayacak bir başka neden de kasması çok kolay. Yani materyallerini bulmak şu an zor olsa da artifact kasmayı sevmiyorsanız Elemental Mastery main statları olup direkt koyabilirsiniz. dört parça Viridescent'ı da bulması gerçekten zor değil. Silah bakımından baktığımızda da hiç uğraşmadan craftlayabildiğimiz bir silah Iron Sting. Kazuha'ya direkt uyuyor ve Kazuha'yı gerçekten çok yükseklere taşıyor. Farklı bir kılıca ihtiyacımız yok. Ama main D P S kasmak istiyorsanız dediğim gibi bu Kazuha'nın kasımını çok zorlaştırır sizin için. Çünkü hem Kazuha'ya hem main D P S'e uyabilen böyle garip bir silah lazım olur size. Black Sword gibi ve Black Sword'a ulaşması çok zor. on dolar vermeniz gerekiyor oyuna. on dolar da yaklaşık şu an seksen lira. Bir öğrencinin oyuna bu kadar para yatırması bana göre zor geliyor. Takım kompozisyonu konusunda da dediğim gibi çoğu takıma çoğu şekilde uyabilen bir karakter. Estetik açıdan da çok güzel gözüktüğü için hani sevenleri çok. O işte ultisinin etrafında dönen yapraklar olsun, havaya kalktığında indiğinde oluşan rüzgar efekti olsun veya karakterleri içine çektiğinde oluşan görüntü olsun. Gerçekten çok güzel bir karakter. Bu videoda bu kadar konuşmuş olalım, çok uzatmayalım. Kazuha hakkındaki görüşlerim bu kadardı. Karakter çıktıktan sonra denenen artefaktlara veya silahlara göre de yeni bir video çekmeyi düşünüyorum sizin için. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Desteklemek isterseniz abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.